Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla beraber karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gerçekten çok iyi bir videoda karşınızdayım. Çünkü arkadaşlar bu videoda Robux harcayacağız. Zaten harcadım arkadaşlar birazcık. Çünkü görmüş olduğunuz gibi karakterim şu şekilde görüyorsunuz. Değişti bayağı bir. Skibidi şey aldım. İşte ee, kulaklık falan, böyle dikenli mikenli kulaklıklar aldım. Kıyafet, tişört falan diye diye bayağı Robux harcadım arkadaşlar. Ve bu videoda da Robux harcayacağım arkadaşlar. Ve kanal profili değişecek yakında. Çünkü yeni avatar yaptım görmüş olduğunuz gibi. Eskiden mordu, şimdi böyle yaptım. Ee, tabi benim bir önceden tabi siyahtı ama o siyahı hani uğraşamadım çok fazla. Hani gerek yok diye. Hani o çünkü avatar aşırı güzel olmamıştı. Şimdi daha iyi arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, görmüş olduğunuz gibi Old Toilet Tower Defense, yani Return to Toilet Tower Defense, yani e, eski Toilet Tower Defense oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu bilen vardır. Bilenler yani vardır tabii ki illa, çünkü bayağı o zaman da oynanıyordu üç yüz K falan filan. Yani bayağı oynayanınız vardır ama oyunu batırdılar ve şu an sekiz K falan oynanıyor. Yani hiç oynanmıyor neredeyse. E, oyunu şey yapmışlar yani. E, eski halini yapmışlar ama tabii ki aynı adam değil, başka bir adam. Ve bugün sizlerle beraber Shop'tan Titan Camera Guy, yani Cameraman arkadaşlar alacağız. Üstüne bir de Double Coins alacağız arkadaşlar. Yani bu videoda bayağı bir Robux harcayacağız. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizin için para harcıyorum. Robux'larım gidiyor. İnşallah abone olmayı ve like atmayı unutmazsınız arkadaşlar. Çünkü gerçekten Robux harcıyorum sizler için. Evet. Ee, o zaman arkadaşlar e, alıyorum. Öncelikle Titan Cameraman'dan başlayarak alıyorum arkadaşlar. Bismillah. Ve aldım gitti. Evet. Şu anda Titan Cameraman'ı aldım. Ve Double Coins'ı da alıyorum arkadaşlar. İki kat para veriyor bana. Yani görmüş olduğunuz gibi iki kat para veriyor. Umarım beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Abone olmayı da unutmazsınız. Verdim gitti. Evet. Evet. Titan Cameraman'ımız oldu. Bakalım. Evet, gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece doksan dokuz kişi de var arkadaşlar. Ama oyun oynayan da çok fazla yok yani. doksan dokuz olduğuna bakmayın yani. Yani oyunda aktif iki yüz üç yüz kişi falan oynuyor. Neden bu kadar az oynanıyor bilmiyorum. Yani çünkü eski Toilet Tower Defense candır abi. Eski Toilet Tower Defense yani yeni Toilet Tower Defense'dan kesinlikle daha iyi yani bana göre. Size göre değişir ama bana göre kesinlikle daha iyi. Evet. Şu anda Titan kameramanımız oldu. Hemen şunu çıkarıyorum. Ve yerine Titan kamerameni takıyorum arkadaşlar. Gerçekten <laughs> çok iyi abi. Evet, görüyorsunuz. Large Team'den çıkardım ve yerine bunu taktım. Titan kameramanımız oldu. Evet, şimdi ee, Robux'larımız gittiğine göre o zaman bir kameraman H Q yani Insane atabiliriz. Hemen bakalım, bir de sekiz yüz para verecek çünkü ilk kat para şey aldık. dokuz şey dokuz yüz doksan dokuz mu? doksan dokuz Robux'a ilk kat para aldık arkadaşlar. Bu arada oyun cidden çok güzel. Yani her like'da hani böyle bir altı yüz elli like mesela şu an altı yüz elli like'da yeni update geliyor. Yani bir sonraki update geliyor. Eski Insane map'i aga be, vallahi çok iyiydi.
Evet, o zaman direkt Scientist'ları koyup şu Titan kameramen'i koymak istiyorum. Çünkü gerçekten çok heyecanlandım. Evet, şunu da şöyle şuraya koyalım. Sonra bir tane Surveillance koymam gerekecek. Hatta yok, şu an değil, pardon. Ee, üçüncü Scientist ve dördüncü Scientist'imize koyduk. Arkadaşlar bu oyunun devamı da gelecek bu arada, onu da belirteyim yani. Ben birazcık oynadım, iki tane Legendary çıkarttım. Yani oyunda şu an her şeyim var. Şu an bir tek Engineer'im yok. Yani başka da bütün her şeyim var yani, gerekli olan diyelim. Evet. Ee, şu Surveillance bir koyalım. Tamam, bir tane de upgrade attık. Güzel. yedi yüz elliye mi kassak bilmiyorum. Yoksa e, beş yüze direkt bunu mu koysak? Bunun range'i, radius'u acaba bilmiyorum ne kadar. Tamam, bu onu alacak. Şimdi bunu upgrade mi atalım yoksa scientist, bence scientist'lara atalım upgrade'leri. Şu an zaten bu geçittirmez. Şimdi wave yedide de boss gelecek. Boss toilet'ımız. Evet tamam, bir upgrade daha attık. Tamam, şimdi yedi yüz elliye kasabiliriz. Hatta dur, bir tane daha upgrade atalım. Hazır üç yüz paramız varken aynen. yedi yüz elli büyük ihtimal gelecektir. Ay, yok gelmedi, tamam. Biz onu tamamlarız zaten, sıkıntı olmaz. Şimdi boss gelecek. Boss'u da e, ay boss diyorum. Titan kameramı da şuraya koyarız arkadaşlar, Titan kamerayı. Şuraya bir yere koyarız yani. Yalnız birazcık gecikti ama olsun. Oha, bunun bayağı radius'u var yalnız. Evet, koyduk. Ve görmüş olduğunuz gibi Titan kameramenimiz geldi. Bu arada bu niye şey sıkıyor lan? Bu bu arada böyle ışık, e, ışını sıkıyor. E,
İngilizce her.
normalde şuradan hani, e, yuvarlak bir şekilde sıkıyordu da çok bir sıkıntı olmaz zaten. Hatta hiç sıkıntı olmaz. Yani problem yok diyebiliriz. Bakalım bir sonraki update'e bin iki yüz istiyor. Para kasmam lazım. Şöyle bir altı yüzlük atalım. Tamam. Boss toilet'lar bir gelsin. Bo-, e, boss toilet. Boss toilet erir büyük ihtimalle. Surveillance nerede bu arada? İçinde kaldı. Surveillance neredesin? Heh, tamam. Aynen burada. Bak buna, buna mı upgrade atayım yoksa ee, Surveillance'a mı atayım? Neyse bunu attım ya. Bu alır zaten buraya. Aynen aynen. Alacak. Ve e, sanki göğsünden vuruyordu değil mi? Bir şeyden sonra. Aynen aynen. Orada polisler geçti. Birazcık sıkıntıdayız şu anda. Şu Surveillance'a bir upgrade atmam lazım da Surveillance'ı... Surveillance. Heh tamam. Tamam, maksadım daha geçemezler büyük ihtimalle. Aynen, daha geçemezler. Ee, bakalım. E zaten bunlar, bunlar kaç götürüyordu ki? Bunlar çok götürmüyor herhalde. Yani bunlar götürmez değil mi? Kuleyi bitirmez herhalde. elli elli hesaplasak o elli elli götürür de elli elli gitmez herhalde. Kaç bu? O on götürüyormuş oğlum, hiçbir şey değilmiş. Bu arada bunlar geldi. bin beş yüz oldu ama bak artık göğsünden vuruyor. Korundan vuruyor yani. Tamam, daha iyi vuruyor. iki yüz elli vuruyor sıfır nokta on iki saniyede. Mükemmel. Şimdi üç bine kasacağız ama üç bine kasmadan önce şuraya birazcık upgrade atalım. Şurada atsak çok güzel olacak da atamadık. Neyse. Bir tane daha açalım. Açalım. Bir tane daha attık arkadaşlar. Şimdi artık buna kasabiliriz üç bine. Geçittirmiyor zaten Titan kameraman. Radius'u da elli bu arada. Gayet iyi yani.
Ben de şu an tüm oyundaki tüm Legendary'ler var arkadaşlar. Yani çıkmayan Legendary yok bana şu an. Yani bir sonraki update'i bekleyeceğiz. Bir sonraki update'te de zaten Legendary'yi çıkarmış oluruz büyük ihtimalle. Evet, üç bin ve maxladım arkadaşlar. Artık da birisi de gelemez yani, öyle düşünüyorum. Artık daha da kimse gelemez. Şimdi Mech'i koyacağım ya da Mech'i koymadan önce Scientist'ları mı fulllesem? Aynen, önce bir Scientist'lara geçelim şimdi birazcık. Zaten bu Titan Cameraman geçittirmez kimseyi. Oyundaki zaten en iyi Titan diye biliyorum. Değil mi? Aynen. Titan T V Man zaten çok iyi değil. Hatta oyunun en kötü Titan'ı şu anda Titan T V Man. Ee, Titan, sonra Titan Speakerman, sonra da Titan Cameraman arkadaşlar. En iyisi Titan Cameraman. Mech, Mech de var. Mech de ikinci sırada büyük ihtimal. Çünkü Titan Speakerman en iyi e, Mech arkadaşlar. Bu arada şunlara bir upgrade atalım ya. Onları unuttuk. Şuna da atalım. Tamam, skiplemeden çok iyi attık. Arkadaşlar bu arada bu videoya gerçekten bayağı bir beğeni bekliyorum. Lütfen beğenilerinizi, abonelerinizi atmayı unut, at, abone atılmaz da neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten şu sizler için Robux harcadım bayağı bir. Ee, gerçekten atarsanız çok sevinirim. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Evet. Evet, şimdi bir bin iki yüz paramız oldu. Hemen bir tanesini maxlayalım şöyle. Baksana oğlum, Titan Kameraman, sadece Titan Kameraman kendisi bir tane hani Wave yirmi dokuza kadar dayanabiliyorsunuz. Titan Kameraman gerçekten çok iyi bir ünite arkadaşlar. Evet, şu anda bekliyoruz. üç bin beş yüz paramız var. beş bine e, biriktiriyorum. Evet, Wave de skiplendi zaten. Son wave skiplendiğinde son bir wave kaldı arkadaşlar. Aynen, tamam. Şu an bütün şeyleri maxladım. Artık Mech koymaya e, başlayabiliriz. Mech'leri nereye koysam, Mech bayağı vuruyordu çünkü. Yani uzaktan vuruyordu sanki. Aynen aynen. Şöyle buraya, burası iyi herhalde ya. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey de var bu oyunda. İstediğiniz gibi iç içe koyabiliyorsunuz. Normalde Toilet Tower Defense'da iç içe koyma diye bir şey yok. Görmüş, görmüş olduğunuz gibi e, iç içe koyabiliyorsunuz bakın. Görüyorsunuz, iç içe istediğim gibi koyabiliyorum. Şöyle görüyorsunuz, yeşilde yani. Şöyle Titan Kameraman'ı da birazcık daha yakınlaştıralım. Bir dakika dur, Titan Kameraman'ın tam şeyine bakacağım. Bu arada Titan Kameraman şuraya doğru vuramıyor da neyse, zaten sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Oraya kadar geçittirmezler zaten. Şöyle e, Titan Kameraman'ı da şuraya koydum. Şöyle bir tane daha koyalım. Tamam.
Hadi bir tane de Titan Speakerman mi koysak? Aynen. Ayıp olmasın, Titan Speakerman de koyalım. Bu arada paramız bitmiyor yani. Gerçekten paramız bitmiyor. O çok güzel. Evet. Titan Speakerman bir tane daha koyacağım. Ama ben iki tane mi koydum? Evet, bu arada iki tane koydum değil mi? Aynen. Bir bug'la arkadaşlar iki tane koydum. Nasıl oldu bilmiyorum ama glitch oldu yani. Ben bir tane koyacaktım normalde. Hemen şöyle bir tane daha. Aa bak bitti. Yerim bitti. Hemen şunun içindeki Surveillance'ı bulabilirsem hemen şuradan. Gel kanka, seni silmek zorundayım. Hatta şunları da silelim zaten, gerektiğince paramız var zaten. Yine iki tane koydu. Bir tanesini sildim. Çünkü upgrade atamam arkadaşlar diğerine. Şöyle. Aslında iç, iç içe koymak arkadaşlar daha mantıklı. Yani iç içe koyarsanız mesela bir tanesi bir tane Titan kameraman işte ikisinin toplamı vuruyor. Ya da kaç tane koyarsanız mesela üç dört tane koyarsanız o kadar toplamı vuruyor yani. Bu arada görmüş olduğunuz gibi erittik yani, bu kadar kolay olacağını ben düşünmemiştim ve sekiz yüz para geldi. Gerçekten mükemmel oldu. sekiz yüz, sekiz yüz paramız da geldi arkadaşlar. Bakalım, ben biriktireceğim bu arada. İnşallah şimdi bu oyun teliften meliften kapanmaz. Vallahi bak o kadar oyuna Robux harcadık. İnşallah kapanmaz yani. Kapanırsa vallahi büyük zor oluruz. Bu arada Titan Speakerman var, açmayacağım yani Titan T V Man yok bir tek bende. Titan T V Man de zaten öyle güzel bir şey değil zaten yani güzel bir ünit değil. Neyse. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ee, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı gerçekten unutmayın. Gerçekten bayağı fazla dedim ama gerçekten atmanız gerekiyor yani. Ee, o kadar Robux aldım. Hatta kaç Robux'um kalmış sadece bakmak için. Yok, bakamıyorum aynen. Ama bayağı gitmiş yani. Ee, yüz, yüz kırk falan o kadar kaldı o civarda. Normalde kaç vardı hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried.